I've been on a jet all day, yeah, ooh. Even when I'm chill, I'm still cool, ooh. Smoke a J and then I regroup, ooh.
Merhaba Fokilerim, bugün sizlerle beraber bir Blink Lisa'nın üstüne şu mu döktü konusunu konuşacağız. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Önce size bir video göstereceğim, ondan sonra konuşacağız. Video buydu Fokilerim. Videoyu anlamayanlar için şöyle söyleyeyim, bir fan buluşmasında bir Blink Lisa'ya hediye verirken üstüne su döküyor Fokilerim. Bu bilgi gerçek çünkü ben biraz daha araştırdım. Instagram'dan ve Twitter'dan aldığım bilgiler ile gerçek bilgi olduğunu söyleyebilirim fakat fan yanlışlıkla hediye verirken eli Lisa'nın yanındaki suya çarpıyor, suda devrilip Lisa'nın üstüne dökülüyor, yani olay yanlışlıkla oluyor. Neyse Fokilerim, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.